Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugünün konusu para olacak. Bu konu altında para neden var, para nedir, nasıl üretilir, değeri nedir ve beraberinde mutluluk getirir mi gibi sorulara yanıt bulacağız. Videodaki dayıya bakarsanız sanırım getiriyor. Öyleyse dilerseniz önce jenerik, sonra video.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die. I've been awake for days, so we out living life in the night. Pray to
Günümüz toplumu bir dizi kurumdan oluşmakta. Siyasi kurumlardan hukuk kurumlarına, dini kurumlardan sınıfsal kurumlara, tutun da ailevi değerlere ve mesleki uzmanlık kurumlarına kadar. Gelenekselleştirilmiş bu yapıların algılarımızın ve bakış açılarımızın şekillenmesinde çok derin etkileri var. Ancak içine doğduğumuz, onlarla yönetilip şartlandığımız bu sosyal kurumlar arasında parasal sistem kadar yanlış anlaşılıp koşulsuz kabul edilen hiçbir sistem yok. Adeta bir din gibi görünen yerleşik parasal sistem dünya üzerinde en az sorgulanan inanç biçimlerinden biri. Hmm. Gerçekten biraz düşündüğümüzde parayı gündelik hayatımızda kaç kere sorguladık? Sorgulamamıza öncelikle paranın neden var olduğu ile başlayalım. İnsanların yaşamak için mecbur olduğu ürünler vardır. Bunlara gıda, tekstil örnek olarak verilebilir. İki çeşit toplum düşünelim. Birinci toplum yaşamak için bütün ihtiyaçlarını kendisi karşılıyor olsun. Bu toplumda yaşayan bireyler kendi gıdasını, eşyalarını, evini ve arabasını kendisi üretirler. Böyle bir toplum yapısına sahip olunsaydı paraya ihtiyaç kalmazdı. Çünkü zaten herkes tükettiği kadar üretiyor olacaktı. İkinci toplumda ise her birey bir alanda uzmanlaşsın ve sadece o alanın ürünlerini üretsin. Sonrasında ise üretilen mallar değiş tokuş yapılsın. Toplumlar zamanla ikinci topluma evrilmişler. Çünkü ikinci toplumda bireyler seçtikleri işte uzmanlaştıkları için daha kaliteli ürünler üretmiş. Bu da daha verimli olarak görülmüştür. Peki üretilen bu kaliteli ürünlerin değişimi neye göre yapılacaktı? Mesela bir elma için kaç adet yumurta verilmeli ya da bir kazak için kaç litre süt? Ayrıca bir çiftçinin kazağa ihtiyacı yoksa değiş tokuş olmadan kazağı üreten üretici nasıl süt alacak? İşte tam burada devreye para denilen cisim giriyor. Ürünlere değerler biçiliyor ve araya bu değişim aracı sokularak değiş tokuş yapılıyor.
Yani para değişim aracı olarak hizmet etmektedir aslında. Para sınırsız üretilemesin diye bir sınır da konulmaktadır. Bu sınır en basit açıklamasıyla şöyledir. Devlet tahvil karşılığı para satın alır. Sınırsız tahvil veremeyeceği için de paraya sınır uygulanmış olur. Daha da basitleştirilmiş şekilde söyleyecek olursam, devlet Merkez Bankası'ndan borç para satın alır ve bu parayı vatandaşlarına dağıtır. Aslında insanların cebindeki her para birinin birine ve devletin Merkez Bankası'na olan borcudur. Finansal sistemimizde para borçtur ve borç da para. Bu grafik bin dokuz yüz elli iki bin altı yılları arasında Amerika'daki para miktarını gösteriyor. Bu da Amerika'nın o dönemdeki borç grafiği. Eğrilerin hemen hemen aynı olduğunu görebilirsiniz. Para arttıkça borç da artmış. Borç arttıkça para da artmış. Başka bir açıdan bakarsak cüzdanınızdaki her bir para birinin başka birine olan borcudur. Bu yüzden hükümetler dahil ülkelerdeki herkes tüm borçlarını ödeyebilseydi dolaşımda hiç para kalmazdı. Bunca bilgi yüklemesinden sonra sizce para mutluluk getirir mi? Aranızda elbette ki getirir diye düşünüp para ile az önceki dayılar gibi mutlu olabilecekler vardır. Şu gülümsemenin güzelliğine bakar mısınız? Paranın mutluluk getirmediğine de inanan insanlar olabilir ama ne yazık ki aradığımda onlar için bir video ya da resim bulamadım. Sorunun yanıtı olarak sizi Epikuros'un felsefesiyle tanıştırmak isterim. Epikuros arkadaşlarıyla fakir fakir ve mutlu mutlu yaşayan bir filozof. üç beş arkadaş birlikte yaşıyorlar ve canciğerlermiş. Ben söylemiyorum. Felsefenin Tesellisi adlı kitap söylüyor. Ve para ile ilgili uzun düşünmeler sonucu şu sonuca varmış. İnsanların para ile alınamayan ihtiyaçları vardır. Para insanı elbette ki mutlu eder. Lakin diğer değişkenler de çok önemlidir. Grafikte dostları, özgürlüğü ve bunun gibi temel ihtiyaçlarını karşılayan bir kişinin para mutluluk grafiğini görmektesiniz. Para arttıkça mutluluk da artmış. Artmış, artmış ama bir noktada artmamaya başlamış. Epikuros bu nokta için para ile karşılaman gereken tüm ihtiyaçlarını karşıladığın bir doyum noktası diyor. Örnek vermem gerekirse iyi bir kazancın var, ihtiyaçlarını karşılıyorsun ve eğleniyorsun. Tüm isteklerini gerçekleştirebiliyorsun. İşte isteklerin hepsinin bittiği yerde doyum noktasına ulaşmış oluyorsun.
Evin için altın bir musluk seni artık mutlu etmeyecek ya da altın bir tuvalet. Çünkü onlar zaten ihtiyaçlarından fazlası olacak. Bu grafikte de dostu, bağımsızlığı ve benzeri olmayan, yani temel ihtiyaçları karşılanmayan bir kişinin para mutluluk grafiği verilmiş. Bu kişi ile alakalı da şunları söylemiştir. Eğer hiç dostumuz yoksa sol tarafta görülen araç bizi mutlu etmez. Özgürlüğümüz olmadan bir villada yaşamak, huzursuzluklar içinde bir o yana bir bu yana dönerek uyumaya çalışırken ipek çarşaflar üzerinde yatmak bize mutluluk getirmez. Maddi olmayan ancak mutlaka karşılanması gereken gereksinimlerimiz karşılanmadığı takdirde mutluluk grafiğinin eğrisi çok aşağılarda olacaktır. Kafanızdaki soru işaretlerini gidermek için şu lafı da eklemiş. Para doyum noktasına kadar mutluluk getirir. Ancak doyum noktası olmayan kişi asla mutlu olamaz. Evet, konuşmamızın sonuna gelmiş bulunmaktayız sevgili arkadaşlar. Bunlar bana çok mantıklı gelen düşünceler ve felsefelerdi. Sizlerle de paylaşmak bana mutluluk verdi. Umarım sizin de hayatınıza dokunmuşumdur. Farklı fikirleriniz, düşünceleriniz varsa yorumlarda dinlemek isterim. Bir dahaki görüşmemize kadar mutlulukla, sağlıkla ve doyum eşiğinize kadar parayla kalın. Hoşça kalın.